Son zamanlarda kendisini garip hisseden bir adam evinde yolunda gitmeyen bir şeylerin olduğunu anlamıştı. Sanki bir şey onu bodrum katına doğru çekiyor, yıllardır kimsenin girip bakmadığı bu yere gidip bakmaya zorluyordu. Bu düşüncelerden sıyrılıp biraz rahatlamak isteyen adam bir hafta sonu kiliseye giderek günah çıkarttı. Kendisini anadan doğmuş gibi rahatlamış hisseden adam tekrardan evine dönünce içi huzursuz oldu. Bu durumu ailesine açıp anlattığında onların da böyle bir hissiyat içinde olduklarını öğrendi. Doğrudan kiliseye giderek durumu rahibe anlattı. Şans eseri rahip de tam çıkmak üzereydi. Ayaküstü yakalanıp soru yağmuruna tutulan rahip olayın ciddiyetini anlayınca kiliseden dev bir haç ve kutsal su alarak doğruca adamın evine doğru yola çıktı. Eve vardıklarında kapıdan içeri girince müthiş bir atmosfer hepsini hipnotize etmiş gibi bodruma çekiyor, aşağı gitmelerini sağlamaya çalışıyordu. Kendini toplayan rahip İncil'den bazı bölümler okuyarak evin her yerine kutsal su saçarak diğer eliyle de haç tutuyordu. Bunu bir süre devam ettiren rahip evde sükunetin sağlandığını gördü. Oturup bir çay içmeye karar verdiklerinde tam o sırada bodrumdan gelen müthiş bir ses işitildi. Korku ve panikle yerinden fırlayan aile rahibin peşinden giderek hafif adımlarla bodruma indi. Rahip bir elinde fener, diğer elinde İncil'le ilerliyor, neler olup bittiğine bakıyordu. Bir anda bağırıp kaçın demeye başlaması üzerine korku dolu anlar yaşayan aile çığlık çığlığa bodrumdan yukarı doğru koşmaya başladı. Rahip merdivenlerden çıkarken ayağa kayarak yere düştü. Aile ise kendisini yukarı zor attı. Rahibin durumu için endişelenen aile derhal polisi aradı. Polis gelene kadar rahipten hiçbir haber alınamadı. Polis gelip olay yerini incelediğinde rahibin düşüp bayıldığı, bacağını incittiğini gördüler. Ortamı ışıklandırıp aydınlattıktan sonra bir müddet etrafı inceleyen polis, bodrumdan yükselen pis kokuları fark etti. Bir köşede gizlenmiş olan kapak benzeri bir şeyi kaldırdıklarındaysa, burasının daha önce savaş mağdurları için kazılmış bir toplu mezardan başka bir şey olmadığını gördüler. Polisler tutanak tutarak durumu hemen yetkililere haber verdi. Yetkililer olay yerini incelediklerinde burasının on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir toplu mezar olduğu keşfedildi. San Francisco'da yaşayan ve evini yenileten bir aile, işçilerin evi yenilerken bulduğu şeyi görünce şok oldu. İşçiler evin hemen altında bir çocuk tabutu buldular. Tabutun üstü camdan yapılmıştı. İki yaşında olduğu ortaya çıkan çocuğun vücudunu camdan görmek mümkündü. Evin altında bulunan tabut on dokuzuncu yüzyıla aitti. Tabutun içi hava almadığından içindeki çocuğun vücudu hala görülebiliyordu. Tabuta baktığınızda çocuğun elinde bir buket tuttuğu görülebiliyordu. Daha sonradan Erika'nın evinin olduğu yerin bin dokuz yüz otuzlara kadar mezarlık olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Yetkililerle irtibata geçildikten sonra çocuğun adının Edith Howard Cook olduğu ortaya çıktı.
on üç Ekim bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde hayatını kaybetmişti. Ayrıca Edith'in erkek kardeşinin torunu olan Peter Cook'un hayatta olduğu ortaya çıktı. Gerçekten de tüyler ürperten bir buluş. İyiliksever insanların Edith'in kimliği bulunana kadar yaptıkları da takdire şayan. Gizem çözüldüğüne göre Edith de artık huzur içinde uyuyabilir.